Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir videoyla karşınızdayız. Sizlerle bu anı paylaşmak istedim. Tekne yaptırıyorum. Teknemiz bitmek üzere. altı metreye iki metre Karadeniz tarzı fiber balıkçı teknesi diye geçer ama biz bunu gezi amaçlı kullanacağız. Şöyle kamerası var. Yine kamerasının önünde bir ön dolabımız var. Şu ahşap kapaktan. Bu kap, bu livarların hepsi kapanacak. Şuradaki livar kapağı gibi menteşeleri vesaire takılacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane livar var. İki tanesi canlı balık livarı olacak. Yine şuraya oturma için şurada gördüğünüz kanallar, bakın şurada karşıdan karşıya muhtemelen su kontrasından bir oturma alanı yapacağız. Yine buraya bu şekilde motorumuzu takacağız. Şu gördüğünüz yerde elektrik ünitesi. Tabii bunlar daha sonra yapılacak şeyler. Dümen. Şu yan taraflara da elips şeklinde şöyle şu şekilde lumbozlarımızı takacağız iki yana. Şu üstte ileriki dönemde güneş paneli takabilirim. Kendi elektriğini üretsin diye tekne güneşten. Ve biz bunu aile gezi teknesi olarak kullanacağız. Bu da lastikleri takılmamış. Bunlar da ince su zımparaları yapılacak. Son rötuşları yapılacak teknemizin. Allah ailemize hayırlı etsin. Marmara Denizi'nde seyredeceğiz bu tekneler. Allah uzun ömürler versin ki bizlere hayırlı ömürler versin ki beraberce denizde bu tekneyi kullanalım. Ailecek.